Hello and welcome to another political dialogue program.
Türkiye'deki barış sürecini konuşacağımız bir başka politik diyalog programına hoş geldiniz.
This week we have very important guest from UK, Simon Dubbins, and we will talk about latest developments in Turkey according to the Kurdish leader Mr.
Bu hafta İngiltere'den çok önemli bir konuğumuz var, Simon Dubbins. Önder Apo'nun demokrasi ve barış çağrısı doğrultusunda Türkiye'deki son gelişmeleri konuşacağız.
Öcalan's democracy and peace call. I would like to welcome my guest first.
Öncelikle konuğuma hoş geldiniz demek istiyorum.
Dear Simon Dubbins, thanks for joining us.
Simon Dubbins, öncelikle programımıza katıldığınız için ve bu röportajı kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Thank you for accepting that interview, first of all. Thanks for joining us. Thank you for accepting that interview, first of all.
Erem, çok teşekkür ederim. Seninle tekrar görüşmek bir onur.
Thank you so much. Dear Simon, as you follow up the peace process in Turkey as well, how did it start when we go to the beginning of all this process?
Çok teşekkür ederim Simon. Türkiye'deki barış sürecini yakından takip ediyorsunuz. Tüm bu sürecin başına döndüğümüzde Önder Apo temelde bir demokrasi ve barış çağrısı yaptı.
Kurdish leader Mr. Öcalan has done a democracy and peace call.
Sizce bu çağrının etkileri ve yansımaları ne oldu?
And so in your opinion, what were the impacts and reflections of this call, first of all?
Bununla başlayalım.
Let's start with that one.
Bence çağrının kendisi gerçekten bir dönüm noktasıydı, tarihi bir andı.
Well, I think the call itself was a really watershed historic moment.
Sayın Öcalan'ın bu adımı atması son derece önemliydi.
It was of huge importance for Mr.
Pek çok kişi için sürpriz oldu ama çok hoş bir sürpriz.
Öcalan to take this step. I think it
Elbette bunun öncesinde bazı hazırlıklar ve arka planda yürütülen bir diyalog olduğu anlaşılıyordu.
came as a surprise for many people, a very welcome surprise. It appears there'd been some preparation and dialogue in the background prior to that.
Fakat bence en büyük etki bunun nihayet gerçek bir barış sürecine dönüşebileceğine dair büyük bir umut patlaması yaratmasıydı.
But really, I think the big impact was the really outpouring of hope that this could finally a peace process and that the real issues underlying decades tragic conflict could be addressed.
On yıllardır süren bu trajik çatışmanın altında yatan gerçek sorunların gerçek bir barış süreci başlarsa ele alınabileceğine dair umut doğdu. Ve Sayın Öcalan'la hareket yeni bir yolun kapısını aralamak için büyük bir jest ve adım attı.
A process would begin. And Mr. Öcalan and the movement made this huge gesture and step towards opening the door towards a new path.
Thank you so much, dear Simon.
Simon, ikinci olarak çok yakın zamanda Kürt Hareketi ZAP bölgesinden çekildiğini de duyurdu.
Secondly, as you know, very recently the Kurdish movement also announced its withdrawal from the ZAP area.
Kürt Hareketi'nin barış sürecinin sağlıklı ilerlemesi adına attığı bu adımları nasıl değerlendiriyorsunuz?
How do you evaluate these steps taken by the Kurdish movement to ensure that the peace process progress in a healthy manner?
Bildiğiniz üzere silahları yaktılar ve bıraktılar. Şimdi de ZAP bölgesinden çekildiklerini açıkladılar.
As you remember, they have burned and laid down the arms as well.
Kürt Hareketi tüm bu adımları atıyor.
Now they announcing that they are moving out from the ZAP area.
Siz tüm bu adımları nasıl görüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
So the Kurdish movement taking all these steps, but how do you see all this? How do you evaluate their steps?
Well, Erem, as you know, I'm currently chair of the UK Trade Union Freedom for Öcalan campaign, but I'm also director of the International United Unions, one of the largest unions in the UK.
Erem, bildiğin gibi şu anda Birleşik Krallık Sendikalar Öcalan'a Özgürlük Kampanyası'nın başkanıyım. Aynı zamanda Birleşik Krallık'taki en büyük sendikalardan biri olan Unite the Union'ın uluslararası direktörüyüm.
And we've been involved in many peace processes reforms in Colombia And in Ireland, and we've obviously supported our comrades in South Africa in the past.
Kolombiya ve İrlanda'da barış süreçlerini destekledik. Güney Afrika'daki yoldaşlarımızı da geçmişte destekledik.
So from all of this, really we've gathered in those various processes, what's really important are confidence building measures and these important steps.
Tüm bu süreçlerde edindiğimiz deneyimlerden bildiğimiz şey şu: güven artırıcı önlemler ve bu tür önemli adımlar çok kritiktir. Bu nedenle güçlerin ZAP bölgesinden çekileceği yönündeki açıklama da bu bağlamda görülmelidir.
So the announcement that this forces would withdraw from the Zap region, I think has got to be seen in that context.
Bu da yine çok büyük, cesur, önemli bir jesttir ve Sayın Öcalan'la Kürt hareketinin barış konusunda ne kadar ciddi olduğunu gösterir.
Again, it's a very big, bold, brave gesture to show that Mr. Öcalan and the Kurdish movement are very serious about peace. I think we need to understand that that move came after there'd also been the symbolic
Bu adımın birkaç ay önce bazı silahların sembolik olarak imha edilmesinin ardından geldiğini de unutmamak gerekiyor.
prior to that, and I think from outside, it appears that the process the Turkish state has not been responding in the manner that really it should be.
Ve dışarıdan bakıldığında Türk devletinin buna gerektiği şekilde karşılık vermediğine dair bir hayal kırıklığı olduğu görülüyor. Bu nedenle atılan bu bir sonraki adım yine barış yolunda ne kadar ciddi olunduğunu gösteren önemli sembolik bir adım oldu.
So this next step, again, I think is a hugely important symbolic step to show that the movement is very serious about treading the road to peace.
Thank you, Simon. You came to a very important point about the Turkey, that steps that they need to take as well.
Teşekkürler Simon. Türkiye'nin atması gereken adımlara çok önemli bir noktadan değindiniz.
So I want to start this talking with this question.
Bu konuyu şu soruyla açmak istiyorum.
As you know, the Kurdish leader Abdullah Öcalan's legal right to hope it's a right to hope is kind of a life hope he is So this has not still not been implemented in a law basis.
Bildiğiniz üzere Önder Apo'nun umut hakkı, yani yaşam umudu hakkı henüz yasal düzeyde uygulanmadı. Bu hakkın yerine getirilmesinin aciliyetini ve önemini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bununla birlikte özellikle devam eden bu barış sürecinde Türkiye'ye Önder Apo'nun evrensel insan haklarını uygulaması yönünde çağrınız ne olur?
So which was the urgency and the importance of fulfilling this right? And also, what would be your appeal to the Turkish state for enforcing universal human rights for Abdullah Ocalan as well, especially in this peace process while it's continuing?
Look, part of the Freedom for Öcalan campaign has really been about trying to address that most basic issue of Mr.
Öcalan'a özgürlük kampanyasının en temel meselelerinden biri Sayın Öcalan'ın en temel insan haklarını savunmak oldu.
Öcalan's human rights. You know that the Committee for the Prevention of Torture, the European Court of Human Rights, have been looking at the conditions under which Mr.
İşkenceyi Önleme Komitesi CPT, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi uzun yıllardır Sayın Öcalan'ın tutulduğu koşulları inceliyor.
Öcalan has been held for many, many years now.
CPT'nin ağırlaştırılmış tecrit, avukat ve aile erişiminin olmaması gibi konulardaki eleştirileri çok net.
And it has been very clear, CPT, in its criticism of the aggravated isolation, the lack of access to lawyers and family and so on.
Bu nedenle yıllardır bu tecridin kırılması ve Sayın Öcalan'ın barış sürecinde rolünü tam olarak oynayabilmesi için özgürleşmesi için kampanya yürütüyoruz.
So for many years, we've been campaigning to break that isolation, as well as for a proper liberation of Mr.
Sayın Öcalan, tarihsel önemi olan çok büyük adımlar attı ve Kürt siyasi hareketinin büyük saygısını ve bağlılığını görüyor. Bu çok büyük bir ağırlık taşıyor.
His role in the peace process.
The fact that Mr. Öcalan has made these really hugely important historical steps, and he obviously commands the respect and loyalty of much of the Kurdish political movement. So that carries great weight and is of great importance. We've just talked about some of the other measures. So quite frankly, the fact that the Turkish state has still not lifted the conditions of isolation that is allowed
Biraz önce diğer adımlardan da bahsettik. Açıkçası Türk devletinin hala tecridi kaldırmamış olması ve en azından bağımsız heyetlerin ziyaretine izin vermemesi büyük bir hayal kırıklığı.
some people have been allowed to visit, that there have been certain delegations, and Mr.
Bazı kişilerin ziyaretine izin verildiğini biliyorum. Zaman zaman bazı açıklamalar ve hatta video mesajı da oldu.
Öcalan has been allowed to make some statements and even a video message.
Ancak bunlar Sayın Öcalan'ın ihtiyaç duyduğu özgürlük düzeyinden çok uzakta.
However, that is still a long way short of Mr.
Herkesle görüşebilmeli, heyetleri kabul edebilmeli, temel haklara erişebilmelidir.
Öcalan having really the freedom that he needs to have to meet everybody, talk to everybody, to allow the delegations to come, have to have the normal basic human rights and so yeah, it is hugely disappointing that the Turkish state has not yet seized the opportunity, and we would urge them as a matter of utmost urgency to address this and to lift the restrictions and to enable Mr.
Dolayısıyla Türk devletinin hala bu fırsatı değerlendirmemiş olması gerçekten üzücü. En büyük aciliyetle bu tecridin kaldırılması ve Sayın Öcalan'ın rolünü oynayabilmesi için gerekli koşulların sağlanması çağrısında bulunuyoruz.
Öcalan to play the role that only he can play.
Thank you, Simon. We're talking about the law basis situations, the legal basis situation.
Simon, aynı zamanda hukuki temelli bir konudan da bahsediyoruz aslında.
So we need to talk about this important issue as well, which is these days, as you know, the century-long policy of denying the Kurdish people is being questioned, basically.
Bu nedenle şu önemli konuyu da konuşmamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi 100 yıllık Kürtleri inkar politikası bugün sorgulanıyor.
The inclusion of the Kurdish people existence and rights into the legal and constitutional order is very important topic, basically.
Kürt halkının varlığı ve haklarının yasal ve anayasal düzene dahil edilmesi çok önemli bir konu. Bu konuda Türk devletinin ne yapması gerekiyor? Hangi adımlar atılmalı?
So what should the Turkish state administration do in this regard?
Kürt halkının hukuki sistem içinde yer alması için yol ve yöntem ne olmalı?
What kind of steps they should take? What should be the path and the method of incorporating the Kurdish people into the legal system?
Türkiye'de Kürt sorunu aslında Kürtlerin yasal sistemde yer almaması anlamına da geliyor.
As you know, the Kurdish question basically in Turkey, it equals to the clarity of the Kurds' existence is not in the legal system, basically.
Önder Apo'dan da bunu vurgulayan açıklamalar duyduk. Dolayısıyla anayasal ve yasal düzenlemelerin gerekliliği söz konusu. Bu konuyu nasıl yorumluyorsunuz?
So this is what Mr.
Ne kadar önemli? Türkiye'ye bu konuda çağrınız nedir?
Öcalan talked about as well. So the issue of the necessity of the constitutional and legal arrangements, what would you like to comment on that? How important is that? And what is your call to Turkey to take these steps?
Well, I think you're 100% right, Erem. It's the root of this conflict has also been the denial of the Turkish state that the Kurdish people exist.
Erem, %100 haklısın. Bu çatışmanın kökeninde Türk devletinin Kürt halkının varlığını inkar etmesi yatıyor.
I know there's the parliamentary commission, they've still got to do a lot of work yet, and some key changes have to be proposed, including the recognition of the Kurdish people and in fact other
Hala çalışması gereken bir parlamento komisyonu var ve Kürt halkının tanınması dahil önemli değişikliklerin önerilmesi gerekiyor. Ayrıca Türkiye'nin tek bir etnik gruptan oluşmadığını, çoğulcu ve çok uluslu bir devlet olduğunu kabul etmek çok önemli.
Bunun yapılabilmesi için elbette yasal ve anayasal değişikliklere ihtiyaç var.
Within Turkey as well. The recognition that Turkey is a pluralistic, multinational state and not simply made up of one ethnic group is massively important.
Ben bu değişikliklerin teknik ayrıntıları konusunda uzman değilim Erem ama bu işin uzmanları elbette katkı sunacaktır.
In order to do that, there obviously needs to be legal changes, constitutional changes. I'm not the expert on the details of those, Erem, but obviously there are many people expert in those matters that will feed into it.
Şu anda eksik olan şey, Türk devletinin bazı adımlar atmış olmasına rağmen süreci ağırdan aldığına dair hissiyat.
What's really still missing at the moment is that although the Turkish state has taken steps to begin the process, begin the dialogue, I think there's this feeling that there's an enormous amount of foot dragging and going slow.
Bu konular aslında oldukça basit ve temel meseleler. Eğer Türk devleti gerçekten barış yoluna girmek ve çatışmanın kökenindeki sorunları çözmek istiyorsa somut adımlar atmalı, yasama ve anayasal değişiklikleri gerçekleştirmeli. Aksi halde bu süreç için çok şey feda eden kesimler kendimizi neyin içine soktuk diye sormaya başlayabilir.
Now, many of these things are pretty straightforward and pretty basic. And if the Turkish state is serious, have we let ourselves in for if the Turkish state does not reciprocate and act in the way that it needs to?
Bu çok ciddi bir uyarıdır.
That's a great warning to be underlined. Thank you, Simon. That was very nice answer as well. So you are expert with the international policies, and I would like to ask an expert like this important question, which is basically the global international such as UN, EU, ECHR, they have never taken a decision or engaged in any substantial discussion regarding the existence of the Kurds in Turkey, basically.
Simon, bu da çok yerinde bir yanıt oldu. Uluslararası politika konusunda siz bir uzmansınız. Bu nedenle size şu önemli soruyu da sormak istiyorum. Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi gibi uluslararası kurumlar Türkiye'deki Kürtlerin varlığı yönünde hiçbir karar almamış ya da bu konuda bir tartışmaya dahil olmamış durumdalar.
This belief that these institutions, just as they have ignored the Kurdish issue in Turkey in the past, continue to overlook the ongoing peace process today as well.
Bu kurumlar geçmişte olduğu gibi bugün de Kürt meselesini halen görmezden geliyor. Mevcut duruşlarıyla Kürtlerin hukuki sistem dışında bırakılmasını desteklermiş gibi duruyorlar.
So with their current stance, they are in fact supporting the Turkish state policy of excluding the Kurds from the legal order, basically.
Bu kurumlara göre Kürt halkı hala statüsüz durumda. Bu kurumların ne yapması gerekiyor?
So according to these institutions, the Kurdish people still today remain without any status.
Sürece sürekli sorumlu ve yapıcı katkı sunmaları için çağrınız ne olur? Bu barış süreci insan kurumlarından da destek gerekiyor.
So what should these institutions do?
Aslında AHİM gibi kurumlar kendilerini demokratik ve özgürlükçü olarak tanımlıyorlar.
What is your call for them to take decision and contribute continuously and responsibly to the peace process?
Bu gerçeklere baktığınızda sizce bu kurumlarda sürece pozitif şekilde dahil olmalı mı?
Because this peace process also needs some support from the humanitarian organizations, basically.
Nasıl dahil olmalı?
When we look at to the ECHR, they call themselves democratic and for the freedom or freedom of speech. So when you look at all these facts, don't you think these institutions also, these bodies also needs to get involved to this peace process in a positive way?
Yeah, I think it's absolutely, absolutely essential that they do, Erem. Again, if you look at successful peace processes in different countries, nearly always Without exception, there's been a very strong international dimension and international support.
Evet, bence bunu yapmaları kesinlikle zorunludur Erem. Başarılı barış süreçlerine baktığınızda neredeyse istisnasız güçlü bir uluslararası boyut ve destek vardır.
If you look at Colombia that I mentioned a moment ago, the United Nations involvement and international bodies, including regional bodies in Latin America, was absolutely critical to provide the support around the two conflicting parties to really provide a framework within which a peace deal could be struck.
Kolombiya örneğinde Birleşmiş Milletler'in ve bölgesel kuruluşların rolü kritik önemdeydi. Aynı şey İrlanda ve Güney Afrika için de geçerlidir. Dolayısıyla bu kurumların sürece daha doğrudan dahil olmaması görevlerini ihmal etmeleridir. Türk devletinin özellikle uluslararası kurumları süreçten uzak tutmak istediğini anlıyorum. Ancak güçlü bir uluslararası katılımın kesinlikle şart olduğuna inanıyoruz.
I think the same was true in the case of Ireland, in the case of South Africa, and so on.
Bunun yanında şunu eklemek isterim Erem. Biz her ne kadar Türkiye içindeki bir barış sürecini konuşuyor olsak da Orta Doğu genelinde büyük bir değişim ve istikrarsızlık yaşanıyor.
So, yes, it's a neglect of their duty if they are not involving themselves more directly and insisting that there's an involvement. I understand the Turkish state particularly wants to keep international bodies out of the equation and out of the process, but we think it's absolutely essential there is a strong international involvement.
Kürt hareketi sadece Türkiye içinde barış için değil, Suriye'de de önemli bir role sahip. Uluslararası toplumun kendisini süreçten geri çekmesi ya da manipüle etmesi büyük bir sorun.
And I think the other thing, just to add, Eren, is we to not really engage itself, give the recognition to the Kurdish people, insist that they have seats at the table, and insist that they are full players in this process.
Kürtlere masada yer verilmesi ve tam taraf olarak tanınması gerekiyor.
Thank you so much, Simon. Another issue is about the Britain as well, because you are following up the British policies in Middle East very closely. And as you remember, at the back of the time, we have been talking with you about the arms trade of the Britain to Turkey.
Teşekkür ederim Simon. Bir diğer konu da Britanya ile ilgili. Orta Doğu'daki İngiliz politikalarını yakından takip ediyorsunuz.
So I would like to also ask
Daha önce Britanya'nın Türkiye'ye silah satışını da konuşmuştuk sizinle.
this question. In recent years,
Son yıllarda İngiltere'nin Orta Doğu politikaları öngörülemez bir şekilde değişiyor.
Britain's Middle East policy basically seems to be shifting, but it's shifting in a way that nobody can guess, basically.
Sizce Britanya neden olası bir Kürt-Türk barışı anlaşmasına olumlu bakmıyor?
So why does Britain not look forwardly upon a possible peace agreement between Kurds and Turkish people?
Hala bölgede böl parçala yönet stratejisini mi uyguluyorlar? Britanya'nın Türkiye'deki barış süreci üzerinde bir etkisi var mı?
Is Britain still pursuing a divide, fragment and rule strategy in the region, do you think?
Ve özellikle neden hala Türkiye'ye silah satışı devam ediyor?
Does Britain have any influence over the peace process which still continues in Turkey?
Türkiye bu uçakları son 50 yıldır sadece Orta Doğu'da Kürtlere karşı kullandı. Bir de Kıbrıs'ta kullandı ki orada da kendi askerlerini bombaladı ve bir fiyasko yaşamıştı.
And I really want to know why still the UK is selling arms to Turkey while the peace process is still continues.
Britanya'nın Orta Doğu politikası nedir ve neden bu barış sürecini halen açıkça desteklemiyorlar?
And when you look at the Turkey, where are they used? So what is the British policies on in Middle East, and why the Britain doesn't support this peace process?
Look, I think, Erem, The history of the UK involvement in the region over the last 100 years or more is well documented.
Erem, İngiltere'nin bölgede son 100 yılı aşkın süredir oynadığı rol iyi biliniyor.
Effectively, particularly the French and the British, way back after the First World War and the collapse of the Ottoman Empire, sought to carve out their own interests and their own spheres of influence.
Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Fransızlarla birlikte bölgeyi kendi çıkarlarına göre parçalara ayıran ülkelerden biri oldu. Bugün gördüğümüz şey de bunun bir devamı. Bölgeye tamamen kendi çıkarları açısından bakıyorlar.
I think that what we see today is very much a continuation of that.
Birleşik Krallık ABD'ye çok bağımlıdır ve onun çizgisinden neredeyse hiç çıkmaz.
They look at the region through the lens of their own interests.
Bu sadece Türkiye ve Kürtler meselesinde böyle değil. Şu anda İsrail'e yönelik tam bir silah ambargosu talebimiz var.
As you know, the UK is very much beholden to and dependent on the United States and will virtually never break ranks with the United States.
Çünkü İsrail açıkça bir soykırım işliyor. Fakat İngiliz devleti buna kulak tıkıyor. Aynı şey Türkiye için de geçerli. Türkiye ile iyi ticaret yapıyorlar ve bu eylemlerinin sonuçlarını yeterince düşünmüyorlar.
It's not just in the case of Turkey and the Kurds, who also have a big demand and push here to have a full arms embargo on Israel, a country that is committing a systematic genocide at the moment, but the British state seems to be absolutely resistant to listening to that.
Oysa İngiltere bu süreç üzerinde çok büyük baskı ve etki uygulayabilir. Türk devletini barış sürecine dahil etmek konusunda hiçbir korkusu olmamalı. Aksine çok şey kazanılabilir. Türkiye daha istikrarlı ve kapsayıcı bir toplum olursa bunun tüm bölgeye olumlu etkisi olur. Bu nedenle İngiliz hükümetinin dar ekonomik çıkarlarla değil, daha geniş bir perspektifle hareket etmesi için baskı uygulamaya devam ediyoruz.
Now, the same is true in terms of doing very good business with Turkey, and I don't think they consider properly the implications of their actions on these things. The reality is,
Thank you, Simon. That was very clear and to the point, as you are a great speaker as always. But lastly, very briefly, I would like to ask that one as well, because Mr.
Her zamanki gibi çok net ve açık bir cevaptı.
Öcalan might be watching this or might be able to watch this program in the future.
Son olarak çok kısaca şunu da sormak istiyorum. Önder Apo bu programı izliyor olabilir veya gelecekte izleyebilir.
So what is your message for Kurdish leader Mr.
Ekranlarımız aracılığıyla Önder Apo'ya mesajınız nedir?
Abdullah Öcalan via our screens?
well, we would absolutely salute Abdullah Öcalan's courage, his determination, the huge steps that he's taken and the leadership that he's shown is really embark on a new path of peace.
Sayın Öcalan'ın cesaretini, kararlılığını, barış yolunda attığı büyük adımları ve gösterdiği liderliği selamlıyoruz.
And we would very clearly say to Mr.
Kendisine çok açıkça şunu söylemek isteriz.
Öcalan that we will not rest until you become the right to hope actually realised, you are free again to play properly the role that you need to play in order role that only you can play, really, in helping to bring about peace and reconciliation in Turkey.
Umut hakkınız gerçekleşene kadar yeniden özgür olup barış sürecinde oynayabileceğiniz hayati rolü tam anlamıyla oynayana kadar durmayacağız. Umarız çok yakında sizi şahsen ziyaret edebileceğiz. Tecritte çok fazla yıl geçti. Koşulların biraz iyileşmiş olmasını memnuniyetle karşılıyoruz. Ancak hala olması gereken yerden çok uzakta olduğumuzun farkındayız ve sizin oynayabileceğiniz benzersiz rolü oynamanız için gereken özgürlüğü sağlamanın zorunlu olduğunu biliyoruz.
And Mr. Erdogan, we really do hope that we will be able to see you in person very soon. It's been far too many years that you've been in isolation. We welcome the fact that conditions are a little better, but we are acutely aware we are still a long way from being where we need to be and from you being able to play the role that only you can play.
Thank you, Simon. Highly experienced trade unionist, well-known trade unionist in the UK and the UK Trade Union Freedom for Öcalan campaign chair, Simon Dubbins.
Teşekkür ederim Simon. İngiltere'nin tanınmış sendikacılarından İngiltere İşçi Sendikaları Öcalan'a Özgürlük Kampanyası Başkanı Simon Dubbins. Programımıza katıldığınız ve değerli yorumlarınız için teşekkür ederiz.
Thanks for joining us. Thank you for your valuable comments and time.
Çok teşekkür ederim Erem.
Thank you very much, Eren.
En iyi dileklerimle umarım yakında tekrar görüşürüz.
All the best and hope to see you again soon.
Thank you so much. Hope to see you soon, Simon.
Teşekkür ederim. Yakında görüşmek ümidiyle Simon.
We spoke to Simon Dubbins, the UK Trade Union Campaign for Freedom for Öcalan, and also one of the biggest trade unions in UK, United Union International Director Simon Dubbins.
İngiltere'den Öcalan'a Özgürlük Kampanyası Başkanı ve İngiltere'nin en büyük sendikalarından Unite the Union Uluslararası Direktörü Simon Dubbins ile konuştuk. Bir sonraki Politik Diyalog programında görüşmek üzere. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
We will see you on the next Political Dialogue program.